Ben bu riski bir kere daha alacağım. Bir kere aldım, pişman olmadım. Güzel şeyler oldu hayatımda. Bir kere daha alırsam acaba olur mu? Ben Macaristan diyeceğim.
Ben de şurada bir 60 bin liralık çek var, onu bir göstereyim, hatırlatayım daha doğrusu.
Yani o hep zaten aklımda.
Yapmayayım mı?
Yani yapın. O zaten böyle burada Demokles'in kılıcı gibi sallanıyor.
60 bin lira.
60 bin lira. 15 bin lira. 125 bin lira. Ve 250 bin liralık soruyu görme fırsatı. Ah. Çok az daha düşünebilirim değil mi?
Buyurun.
Birazcık daha. Ya biraz daha ne olur cık cık ediyorsa seyirciler ama çok az. Gerçekten çok az. Bira. Barış. Köpek. Macaristan. Meksika. Köpek. Tekila. Tekila derdi yani niye Meksika'da bira versin? Meksika'da, Macaristan'da festivali bile var yani. Almanya ile beraber. Macaristan diyorum. Bunu diyorum.
Emin misiniz?
Emin. Şu an çok gerildim. O kadar rahatlamıştım ki şu an inanılmaz gerildim yani. Of, evet, of. Emin değilim ama karnım ağrıyor. 2006. 2006. Macaristan ne zaman Avrupa Birliği'ne girmişti ya? 2006. Macaristan. C Macaristan.
Son kararınız.
C Macaristan. Son kararım.
Bir tiyatrocudan ne beklenir ki zaten? <laughs> Ancak böyle zamanlarda böyle başarılı olurlar. Neydi bu kadar çırpınmanın sebebi?
Yani
En sonunda zaten şunu duydum. Ya festival de var orada biraz olur.
evet.
Buna rağmen söylemiyordunuz nerede.
Yani bir de en başta da hatta yani şöyle bir şey, ben bunu önüme hiç bu şeyler olmadan bu soru çıksa direkt şey derdim zaten. Macaristan derdim.
İkinci soru, üçüncü soru diye böyle.
Yani ikinci soru, üçüncü soru oralarda direkt Macaristan derdim. Ama yani 60 bin lira gibi bir para söz konusu olunca korkuttu.
Biraz da Nihat mı sizi soğuttu?
Bir ona bir
Peki ne diyeyim?
yani o söylesin ya.
Neydi o? Yani böyle vazgeçirmeye yönelik bir şey.
Değmiş mi?
Bir uyarı böyle.
Ya biz buraya gelmeden,
Şiddet yanlısı değilim ama yani kaybedecek de bir 45 bin lira var gibi bir hafif uyarı vardı galiba.
ya biz buraya gelirken
Bu da bir taciz aslında değil mi?
Evet.
tabii
Şiddet değilse bile.
Evet.
yani tam da böyle bir anı konuşmuştuk. Hani böyle bir ana gelirse ne olacak? Hani ne yapmalıyım ya da ne yaparım gibi konuşuyordu Mehmet. Yani alıp giderim herhalde dedi. Çünkü kaybedilebilecek bir şey değil.
Ama bir jokeri vardı.
Tabii öyle bir avantaj vardı. Şu an artı 65 çok çok iyi bir durumda bence.
Şimdi yani jokerleri ne zaman ve hangisini kullanmak ne kadar önemli olduğu çıktı ortaya.
Evet. Evet. Evet.
Eğer şu anda çift cevap jokeriniz kalsaydı yarı yarıya yerine cevap verecek miydiniz? Dört seçenekten iki tane. Biri Macaristan, biri İrlanda verirdim diyorsunuz yine.
İrlanda olarak muhtemelen yine kullanırdım. Evet.
Peki.
Evet.
İyi.
Ama tabii şu anda da 250 bine geldim. İki soru kaldı. Keşke iki tane bildiğim aslında soruda kullandığım seyirci ve telefon jokerini keşke kullanmasaydım ama yani tabii bunlar artık şımarıklık.
Saklamış olsaydım diyorsun.
Yani şu laflarım.
Her neyse. 11. sorudayız. Mehmet Okuroğlu. 250 bin lira.
Evet.
Sorunun değeri. Ve soru. Soru bir sonraki programda. İyi mi oldu, kötü mü oldu?
Peki yani bundan korkuyordum aslında. Gerçekten korkuyordum. Olmasın dedim. Hatta yani yarışırken şu an uzatıyorsun, uzatıyorsun, program bitecek, uzatma, <laughs> uzatıyorsun, ikinci şeye kalabilirsin.
O bile aklınıza geliyordu değil mi?
Evet yani ama neyse.
Pekala, Mehmet Okuroğlu ile değerli seyircilerimiz yarışmaya devam ediyor.